Yatağa giderken bir hayaliniz olsun ama uyandığınızda mutlaka bir amacınız olsun. Bu amacınızı yapmanız için de bir planınız olsun. Merhabalar, Merve Mut Tatlı ben. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. Üniversite hayatımı Yeditepe Üniversitesi'nde tamamladım. Bilişim Sistemleri ve Teknolojileri bölümü mezunuyum. O zaman geleceğin mesleği olarak I T programcılık yatıyordu. İşin içine girdik. Orada bölümü okurken de ikinci sınıf hatta üçüncü sınıfta dekanlarımdan bölüm değiştirme kararıyla odalarına gittiğimde hayır Merve, sen bu bölümü okuyacaksın, bu bölüm geleceğin mesleği. Arka plandan bir program daha, işte bir lisans daha tamamlayabilirsin diyerekten uluslararası ticaret biraz daha lojistik alanına kaydım. E, staj döneminde ise Kanada'da beş ay boyunca biraz daha programcılık, web tasarım, C plus plus gibi dersleri orada uygulamalı olarak gördükten sonra e, kariyerimde e, tamamen farklı bir yol almam gerektiğine karar verdim ve insan kaynakları bölümünü seçerekten U P S'te iş hayatını deneyimledim, iş hayatıma başladım. E, şimdi biraz da diyeceksiniz ki geleceğin mesleği de bilişim sistemleri, programcılık. Peki siz neden burada ilerlemediniz veya kariyerinizin başında neden bunu seçmediniz? Aileme geleyim. Ailem bana her zaman destekti. Yani Merve sen ne olmak istiyorsan onu olabilirsin. Eczacı, doktor, tıp vesaire bu konuda her türlü desteği sana vereceğiz dediler. Ama o dönem çok da galiba e, mesleklere olan hakimiyetimiz lise yıllarında çok yoktu. Yani doktorluk, hukuk ve bazı birimleri çok net biliyoruz ama genel anlamda e, fonksiyonlar ne yaparla ilgili çok deneyimleyememiştik. Ve benim Ahmet amcam benim hayatımdaki en büyük gelişim noktalarımdan bir tanesiydi. Kendisi bana yol gösterdi. Bir yanda işte ders verdi, bir yanda da kızım geleceğin mesleği bunlar. Bak buralarda ilerleyebilirsin, buralarda kariyer fırsatları var derken ilk tercihime girdim, burslu olarak girdim. E, ama fark ettim, yani ikinci sınıftayken dedim ki C plus plus, Java'lar vesaire, ben bunu istiyor muyum acaba? Gerçekten bu bölüm bana göre mi? Yani dört ay boyunca ben Kanada'da stajımı yaptım ama şöyle diyeyim, her gün tuvalete gittim ağladım. Ben programcı olmak istemiyorum dedim. Ben program yazmak istemiyorum. Ben daha sosyalim, iletişimim kuvvetli, ben insanlarla olmak istiyorum diyerekten tamamen kariyerimi o staj döneminde e, verdiğim kararla değiştirdim ve M B A'ye başladım. M B A'de daha çok işte şirketlerden zaten hocalarımız da direkt böyle bize şirkette yaptıkları güzel uygulamaları anlattılar. Dersler daha teoridense pratik hale geldi ve daha çok vizyonumuzu açmış oldu. Orada da alanıma ve lojistiğe olan yatkınlığımı biraz daha seçtim. Bir de ben de biraz U P S'in e, takıntılığı var. Yani ben U P S aracını gördüğümde aa U P S diye bağırır. U P S kuryesini gördüğümde İş çalışmaya başlamadan önce bile yanlarına gidip hatır gönül sorardım. Biraz daha markaya olan da tutkum vardı ve fırsat oldu. U P S'te işe başladım. İnsan kaynaklarında başladım. Şu an geriye dönüp bakıyorum. Hani ne yapmalıydım, neler yapabilirdim daha fazla. İşte staj bendeki kariyer imkanı ve kariyer noktasındaki o değişimi fark etmeme sebep oldu. Keşke bir work and travel yapsaydım. Yani benim yurt dışı ile ilgili çok fazla e, talebim ve isteğim olmamıştı. Bir o üniversite döneminde bir görmek, oradaki hayatı deneyimlemek, yine dönmek istiyorsak tabii ki dönmek veya bir dil gelişimi anlamında, işte İngilizce, evet zaten İngilizcemiz olmazsa olmaz ama bir ek olaraktan işte bir Fransızcayı öğrenebilmek, bir Fransızcayı ana dil gibi konuşabilmek, geriye dönüp de yapmak istediklerimden bir tanesi olurdu. on sekizli yirmili yaşlar gerçekten çok önemli. Çünkü her sene geçtiğinde bizim düşüncemiz, isteğimiz, talebimiz, ihtiyacımız değişiyor ama geri dönüp bir şey yapamıyoruz. O yüzden sizlere tavsiyem, etrafınızda rol model bulduğunuz ki insanlarla konuşun, tecrübelerini dinleyin. Geriye dönüp ne yapabiliriz'i oralarda karşılaştıraraktan sizler hemen yapabilin. Ee, en büyük tavsiyelerimden bir tanesi bu. Tecrübelerden faydalanın ve insanlarla iletişimde olun. Evet, iki bin on bir Ocak ayında da U P S'te iş hayatım başladı. Ee, İnsan kaynaklarında ücret ve yan hakları uzmanı olarak görevime başladım. Ve e, U P S satın alma sürecindeydi, tamamen entegrasyon sürecindeydi. Görev tanımları, grading benim için çok güzel, e, bir buçuk sene çok güzel projelerde yer aldım, kendimi geliştirdim. Bir buçuk yıl sonra da pazarlama ekibinde gelir yönetimi ve fiyatlandırma e, yöneticiliği pozisyonu açıldı. E, oraya uygun görüldüm ve ben de istedim aynı şekilde. İki sene sonrasında insan kaynakları ekibinde bir pozisyonumuz oldu. İnsan kaynakları yönetim pozisyonuna geldim ve orada insan kaynaklarının fonksiyonlarında e, görev aldım. İki sene daha orada görev aldıktan sonra operasyon, yurt dışı operasyon, bizim import ve export operasyonumuzun e, başına geçtim. Bizim asıl ne yaptığımızı operasyonda sahada gördüm. Şimdi farklı fonksiyonlarda görürken evet biz paket taşıyoruz, taşımacılık yapıyoruz ama işin mutfağına girdiğimizde o paketi nasıl taşıyoruz? Hangi süreçlerden geçiyor? Tıra girdim, abilerle yükleme boşaltma yaptım, üniformamı giydim, kurye, ekibimdeki kurye arkadaşlarımla sahaya çıktım e, gibi çok güzel bir iki yılı deneyimledim. Burada yöneticilerimin de o dönemde bana katkıları çok büyük oldu ve işi öğrettiler ve orada da kendime gelişim imkanı bana sağlattılar. Farklı fonksiyonlarda olmak benim için en büyük gelişim noktalarından bir tanesiydi. Çünkü farklı farklı departmanlar, farklı farklı işleri öğrendim. Bir buçuk iki sene orada olduktan sonra da Müşteri Tecrübe Merkezi ekibinin başına geldim. Şu an son bir buçuk yıldır Müşteri Tecrübe Merkezi ekibiyle birlikte çalışıyorum. Bu süreçte şirketin departman değişikliklerine destek olması bizler için oldukça önemli oldu. Yani bir fırsat oldu.
O fırsat tabii ki birçok fırsat oluyor şirket içerisinde. Siz kendi isteğinize göre ve departmandaki işte yöneticinizin de sizi yönlendirmesi ve mentorluk yapmasıyla birlikte o pozisyonlara başlayabiliyorsunuz. Covid ile birlikte inovasyon ve dijitalleşme de olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi oldu. Bu süreci fırsata dönüştürdük ve e, müşterilerimize daha çok temasta bulunduk. Müşterilerimizi daha çok dinledik. Onların ihtiyaçlarını daha çok analiz edebildik. Küçük küçük programlar gibi gördüğümüz ama etkilerinin mükemmel ve büyük olduğu e, programları hayata geçirdik. İşte yaptığımız etkinlikleri belki otelde yaparken böyle elli kişiyle sınırlandırıyorduk ama Zoom'la yaptığımız etkinliklerde dört yüz beş yüz katılımcılarımız oldu. Örnek Export Akademisi. Export Akademisi de şirketimizin yaptığı çok büyük projelerden bir tanesi. Kadın İhracatçı Programı da aynı şekilde. Burada online eğitimlere yer veriyoruz ve katılımcılarımız sektörden, KOBİ'lerimiz, ihracatı öğrenmek için hangi adımlar var, neleri görmeleri gerekiyor? Bu program sayesinde onlara ulaşıyoruz ve ihracata atılmalarını teşvik ediyoruz. Şirket içerisinde de belli gruplarımız var. Örneğin iki bin on bir yılı itibariyle biz W L D, Women Leadership Development, Kadın Liderlik Gelişim Programı'nı hayata geçirdik. Bizim şu an C E O'muz kadın. Carol Tomé, kadın bir C E O'muz var. Hani sektörde ve lojistikte en başımızın kadın lider olması bizim için de oldukça önemli ve ilham verici. Lojistikte kariyer düşünüyorsanız U P S zaten en güzel tercihlerinizden bir tanesi olacaktır. Ama lojistikte ilerlemek için de e, önceliğiniz planlı ve programlı olmak. Kriz anını iyi yönetebilmeniz lazım. Disiplinli olmak şart. Esnek çalışabilmek, bu ev ve iş dengesini çok iyi tutabilmek ve aynı şekilde çalıştığınız işte de esnek olabilmek oldukça önemli. Ve en önemlisi arkadaşlar, işe olan şevkiniz. İşi seveceksiniz. Bu hareketi, lojistiği, sektörü, operasyonu ve yaptığımız tüm fonksiyonlardaki görevlerimizi, lojistiği seveceksiniz ki bu işte başarılı olacaksınız. Evliyim, ikiz annesiyim. E, iki yaşında iki tane kızım var, Zeynep ve Defne. İkiz çocuğum olduktan sonra bir beş altı aylık aradan sonra işe geri döndüm ve farklı bir departmanda farklı bir sorumluluk alarak işe gördüm. Hiç bilmediğim yine bir call center yapısı, hani, e, bilmediğim bir fonksiyonda kendimi geliştirmek için birçok eğilimde bulundum. Bunların bir kısmı online oldu, bir kısmı tecrübe paylaşımı oldu. Yani bu işi yapanlara sordum, bu işi yapanların nelere dikkat ettiğini ölçümledim ve dışarıdaki dünyada farklı sektörlerde veya farklı yerlerde neler yapıyor, yapılıyor, örnek uygulamalar nelerdir? Oralardan daha çok öğrenmeye başladım. Çocuklarımla birlikte e, biraz da e, önceliklerim değişti diyebilirim. Yani artık dünyaya iki tane evlat getirdim ve çocuk gelişimi benim için ne kadar önemli olduğunu burada anladım. Çocuk gelişimi için neler yapabilirim? İşte e, destek aldım, psikologlardan destek aldım, arka planda bununla ilgili eğitimlere yer verdim ve hatta şu an İstanbul Üniversitesi'nde çocuk gelişimi okuyorum.
Gibi biraz da e, kariyerimi o anki ortama göre şekillendirdim ve şekillendirmeye devam ediyorum. E, şu an en büyük hayalim bir kere bu Covid sürecini bir an önce atlatabilmek ve sevdiklerimle birebir olabilmek, işte yemek yemek, kahve içmek. Yani şu an biz bunlara hasretiz. İkinci hayalim ve önceliğim evlatlarım. Kariyerimde, kendimde, düşündüğümde hepsinin de önüne geçen evlatlarım oluyor. O yüzden onların E, sağlık sıhhat içerisinde kendi ayaklarının üzerinde çok rahat durabilecek bir gelişimi onlara sunabilmek. Onların istediği noktada, hayatlarındaki istediği yönde onlara destek olabilmek en büyük hayalim diyebilirim. E, hayallerimiz hiçbir zaman e, bitmemeli. Yani zaten benim e, biraz da bu hayattaki e, mottom hep şu oldu. Go to bed with dreams, wake up with a purpose. Yani yatağa giderken bir hayaliniz olsun ama uyandığınızda mutlaka bir amacınız olsun. Bu amacınızı yapmanız için de bir planınız olsun. Ama bu planlar, bazı planlar uzun vadeli. İşte on yıl sonranı, on beş yıl sonranı hedeflersin, planlarsın. Ama önemli olan kısa vadede yapacağınız planlar. Bir sene içerisinde sen ne istiyorsun? İki sene içerisinde sen ne istiyorsun? Sadece iş hayatında değil bu arada. Bu yaptığınızı özel hayatınızda da, kendi gelişim noktalarınızda da, hayatınızın her noktasında bunu yapabilmek oldukça önemli. Önce kendinizi sevin ve size, sizin sevdikleriniz, size iyi gelenlerle e, hayatınıza şekil verin, hayatınıza yön verin. E, ve her zaman ama her zaman iletişiminizi kuvvetli tutun. Bu her alanda, iş, özel hayat, hobi, her noktada iletişiminizi insanlarla e, güzel tutun ve en önemlisi başaracağınıza inanın. Ben yaptım, sen de yaparsın.